Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizde Din Kültürü Ahlak Bilgisi dersi 2021 LGS sınavına yönelik ikinci üniteyle ilgili soru çözümü yapacağız arkadaşlar. Birinci sorudan başlayalım. Aşağıdakilerden hangisi bu ayetlerde eleştirilen tutumlardan birisi değildir? Biliyorsunuz ikinci ünitemizin ezberlenecek suresi Maun suresidir. Maun suresinin 1. ve 7. ayetlerde arkadaşlar bazı insan tipleri eleştirildiğini söyledik. Burada baktığımızda arkadaşlar okuyalım. Gördün mü o hesap ve ceza gününü yalanlayanı? İşte o yetimi itip kakan, yoksula yedirmeyi özendirmeyen kimsedir. Yazıklar olsun o namaz kılanlara ki onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Evet arkadaşlar, ahiret günü inkar eden, yoksula, yetime yardımcı olmayan, ibadetlerini ciddiye almayıp gösteriş için ibadet yapan insanların buralarda arkadaşlar eleştirildiğini görüyoruz. Peki bu doğrultuda baktığımızda bencillik var mı arkadaşlar burada bakalım. Bencillik kişinin başka bir kimseye herhangi bir faydasının dokunmamasından dolayı bir çıkarımda bulunabiliriz burada. Karamsarlık var mı arkadaşlar? Karamsarlık, karamsar olmak. Herhangi böyle bir şeye ulaşamıyoruz arkadaşlar. Bu dursun. Kibirlenmek, büyüklenmek, gösteriş yapmak. Değil mi arkadaşlar? Riyakarlık, yine riyakarlık gösteriş yapmakta arkadaşlar. Riyakarlık da olabilir ama ne yapıyoruz arkadaşlar? Karamsarlık. Kesinlikle karamsarlığa hiçbir şekilde metinden ulaşamıyoruz. Karamsarlıkla ilgili bir şeyden bahsedilmezken bencillik, yani kişinin sadece kendini düşünmesi, kibirlenmesi, kendini büyük görmesi arkadaşlar yetimi itip kakan cümlesinden özellikle kibirlenmeyi çıkartabiliriz. Riyakarlığı nereden çıkarıyoruz? O da gösteriş yapan. Gösteriş riyakar demek arkadaşlar. O yüzden de cevabımız Bursa oluyor. Bir diğer soruya geçelim. Bu ayet aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabıdır diyor. Sadakalar, zekat gelirleri ancak şunlar içindir. Yoksullar, düşkünler, sadakaların toplanmasında görevli olanlar, kalpleri kazanılacak olanlar, azat edilecek köleler, borçlular, Allah yolunda çalışanlar, yolda kalmışlar. İşte Allah'ın kesin buyruğu budur. Allah bilmekte ve hikmetle yönetmektedir. Arkadaşlar şöyle baktığımızda Tevbe suresi 60. ayet kimlere zekat verileceğini sıralamış değil mi?
Bu şekilde baktım sorulardan hangisinin cevabıdır? Kimler zekatı verir? Değil. Zekat kimlere verilir? Değil mi arkadaşlar? Tevbe suresi 60. Zekat kimlere verilir? Nelerden zekat verilir? Böyle bir şeyden bahsedilmemiş. Zekat ne zaman verilir? Zamanından da bahsedilmemiş. Zekat kimlere verilir diye sorduğumuzda zaten yoksullar, düşkünler, sadakaların toplamasında görevli olanlar şeklinde bir sıralama yapabiliyoruz arkadaşlar. Cevabımız da Bursa'da. Üçüncü soru. Aşağıdaki hadislerin hangisinde sadakanın faydası vurgulanmaktadır? Sadaka vermekle mal eksilmez. Evet, sadakanın malı çoğaltacağını, eksiltmeyeceğinden bahsediyor arkadaşlar. Vurgulanmaktadır kelimesi burada bizim için ayırt edici olacak. Sağ elin verdiğini sol el bilmemelidir. Yani sadakanın gizli verilmesi gerektiğinden bahsediyor. Sadakanın faydasından ziyade nasıl verilmesinden bahsedebilir. C seçeneği sadakanın en hayırlısı ihtiyaç fazlası maldan verilendir. Bu da arkadaşlar sadaka verirken malın ihtiyaç fazlası kısmından verilmesi gerektiğini anlatıyor. D seçeneği su ateşi söndürdüğü gibi sadaka da kötülükleri söndürür. Değil mi arkadaşlar? Burada sadakayla ilgili vurgulanan bir fayda görüyoruz. Su ateş söndürdüğü gibi sadaka da kötülükleri söndürür. Böylece D seçeneğini işaretleyebiliriz arkadaşlar. Vurgulanan D seçeneğidir. Bir diğer sorumuz arkadaşlar. Bu hadisten aşağıdakilerden hangisine ulaşılmaz diyor arkadaşlar. Ulaşılmaz. Bir hurmanın yarısı da olsa onu sadaka olarak vererek ateşten korunun. Kim yarım hurma bulamazsa güzel bir sözle korunsun. Arkadaşlar burada ateşten korunmak cümlesi tabii ki de cehennemden korunmak anlamına geliyor. Bir yarım hurma bile olsa, yani ufacık da olsa bir yardım, bir sadaka, biliyorsunuz. Sadaka ne demek? Maddi manevi her türlü iyiliğe denir. Ufacık bir hurma ile bile olsa kendinizi ateşten koruyun. Yani cennete gitmeye çalışın. Kim yarım hurma bulamazsa, yani onu bile bulamıyorsan güzel bir söz söyle. Güzel bir sözle bile kendini cennete götürmeye çalış. A seçeneğine baktığımızda İslam dini yardımlaşmaya çok önem verir diyor arkadaşlar. Bunu çıkartabilir miyiz? Güzel bir sözle bile olsa iyilik yap diyor. Yardımlaşmada bulun diyor. O zaman A seçeneğine ulaşabiliriz arkadaşlar. Biliyorsunuz yardımlaşma, sadaka sadece ve yardımlaşma sadece maddi değildir arkadaşlar. B seçeneği yardımların gizli yapılması daha doğru olur.
Yardımların gizli yapılması arkadaşlar burada bahsedilmemiştir. Tamam mıdır? Burada yardımın nasıl yapılması gerektiğinden söz edilmemiş. C seçeneği, yapılan iyilikten iyilik yapan kişi de fayda görür. İyilik yapan kişi de kendisini ateşten koruduğu için buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. İnsandan gücü oranında yardım etmesi beklenir. Yani gücü bir hurmaya yetiyorsa, ona da yetmiyorsa, güzel bir söze yetiyorsa o şekilde de olsa iyilik yapmaya çalışsın, gayret etsin demek. Dolayısıyla Hz. Muhammed'in bu sözünden gizli yapılmasıyla, yardımın gizli yapılmasıyla ilgili bir sonuca ulaşamıyoruz. Cevabımız B seçeneği oluyor arkadaşlar. Beşinci soru. Hadisteki altı çizili bölüm aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ifade edilir? Bir insan öldüğünde şu üç şey dışında amel defteri kapanır. Kalıcı hayır işleri, faydalanılan ilim ve kendisine dua eden hayırlı bir evlat. Arkadaşlar bir kavramdan bahsetmiştik. Demiştik ki bu kesintisiz sadaka anlamına geliyor. Yani kişiye öldükten sonra bile sevap kazandıran sadaka. Kalıcı sadaka. Neydi arkadaşlar? Kesintisiz sadaka anlamına geliyordu. O da tabii ki sadaka-i cariye olacak. Kesintisiz sadaka nedir? Mesela kalıcı bir eser bıraktığın zaman bir cami, okul, kütüphane yapmak sadaka-i cariyedir. Bir ağaç dikmek sadaka-i cariyedir. Yani hayvanlar, insanlar o ağacın meyvesinden ve gölgesinden faydalandığı sürece oradan sevap yazılmaya devam eder kıyamete kadar. Faydalanılan ilim de, hayırlı bir evlat da yine sadaka-i cariyedir arkadaşlar. O yüzden direkt cevabınız Bursa olduğunu buradan işaretleyebiliriz. Fıtır sadakası neydi arkadaşlar? Ramazan ayına sağlıkla kavuşmanın şükrü olarak verilen, ailedeki her bir kişi adına verilen bir miktar sadakaydı arkadaşlar. İnfak Allah yolunda harcama yapmak. Zekat da biliyorsunuz Müslümanları yılda bir defa nisap miktarı mala ulaşan her Müslümanın vermesi gereken belli bir orandaki yardımlaşmadır arkadaşlar. Cevap Bursa. Altıncı soru. Bu cümlelerde aşağıdakilerden hangisinin tanımına yer verilmemiştir? Bakalım. Bazı ibadetleri yerine getirebilmek için gerekli zenginlik ölçüsü. Arkadaşlar gerekli zenginlik ölçüsüne biz nisap diyoruz. Nisap miktarı mala sahip. Eğer bir kişi buna sahipse dinen zengin sayılır. Yani mal ile para ile yapılabilecek ibadetlerini yapabilir. Örneğin zekat gibi, hacca gitmek gibi, kurban kesmek gibi. Nisap miktarı gerekli dinen zenginlik ölçüsüdür.
Zenginlerin yılda bir kez mallarının belli bir miktarını vererek yaptıkları ibadet, az önce de söylediğimiz gibi yılda bir kez mallarının belli bir miktarını vermesi ne olacak? Zekat olacaktır arkadaşlar. Üçüncü öncül, gücü yetenlerin Ramazan ayının sonuna kadar vermekle yükümlü oldukları sadaka. Bu da az önce söylediğimiz şey neydi? Fitre olacak arkadaşlar. Fitre. Peki hocam fidye nedir? Fidye de arkadaşlar Ramazan ayında herhangi bir mazeretten dolayı oruç tutamayan kimselerin tutamadıkları her bir gün için bir günlük yiyecek miktarı kadar ihtiyaç sahibi bir aileye veya bir kimseye vermesidir. Diyelim ki bir günlük yiyecek miktarı 30 lira olsun. Kişi 3 gün oruç tutamadıysa belli mazeretler olması şartıyla 90 lira para vermesi gerekiyor. Ne kadar gün tutmadıysa o kadar. Peki gücü yetmiyorsa buna, yani parası da yoksa o zaman ne yapmalı? O zaman da dua eder arkadaşlar. Yani neticede buradan sonra yapılacak bir şey yoktur. İmkanı varsa tutamadığı her bir gün için fidye vermesi gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla burada da zaten bundan bahsedilmemiştir. Cevabımız Bursa. Bir diğer soru. Bu ayetlerden aşağıdakilerin hangisi çıkarılamaz? Öyleyse yetimi sakın ezme, el açıp isteyeni de sakın azarlama ve Rabbinin nimetini minnet ve şükranla an. Duha suresi 9-11. ayetler. A seçeneği, ihtiyaç sahiplerinin onuru korunmalıdır. Ezme, azarlama, değil mi arkadaşlar? Buradaki cümlelerden ihtiyaç sahibi kişinin onuru korunmalıdır. Bazen derslerde şöyle sorular geliyor. Hocam peki isteyen kişi ya gerçekten ihtiyaç sahibi değilse o zaman bizim istediğimiz sevap boşa mı gidiyor diye. Arkadaşlar burada bizim niyetimiz önemli. Kişi eğer istiyorsa, el açıp istemişse, sen onun zengin veya işte dilenci olup olmadığını bilmiyorsan yaptığın güzel niyetinin karşılığı neyse Allah onu sana verir. Ama bir şekilde onu ezmeye çalışma veya onu azarlama diye bir uyarı var. A seçeneği, ihtiyaç sahiplerinin onuru korunmalıdır. Buna ulaşabiliriz arkadaşlar. Güçsüzlere haksızlık etmekten kaçınılmalıdır. Değil mi arkadaşlar? Aynı sonuca yine ulaşabiliyoruz. Allah'ın verdiği nimetlere teşekkür edilmelidir. Şükranla an Allah'ın verdiği nimetini diyor. Bu da var. Yardımlaşmaya en yakın akrabadan başlanmalıdır diyor. Doğrudur mantıken ama buradan çıkaracağımız bir sonuç olmadığı için bunu D seçeneği olarak işaretliyoruz.
8. soru. Buna göre aşağıdakilerden hangisi sadaka kapsamında değerlendirilemez? Sadaka maddi manevi her türlü iyiliği kapsar. Yalnızca Allah rızasını gözeterek karşılık beklemeksizin bir kişinin yapmış olduğu her türlü maddi ve manevi iyiliğe sadaka denir. Hastaları ziyaret etmek arkadaşlar bir iyilik midir? Elbette. Otobüste yaşlılara yer vermek bir iyilik midir? Evet. İşçilerin maaşını vaktinde ödemek. Bu dursun. D seçeneği sokak hayvanlarına yiyecek vermek. Bir iyilik midir? İyiliktir. Arkadaşlar işçinin maaşını vaktinde ödemek bir iyilik değil, bir yükümlülüktür. Yani onun maaşını vermekle yükümlüsün. Onun maaşını vermek zorundasın. Tamam mı? Bu yüzden arkadaşlar bu bir yükümlülük olduğu için bir iyilik sayılmaz. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan'dır arkadaşlar. Zaten yapması gereken şey bu olduğu için. Bir diğer soru. Buna göre Semih Bey zekat ile ilgili aşağıdakilerden hangisinde yanlışlık yapmıştır? Semih Bey'in 100 gram altını bulunmaktadır. Bu malın zekatını ihtiyaç sahibi komşusuna 50'de 1 yani %2 oranında vermiştir. Şimdi arkadaşlar bu nisap miktarı sahip bir kişiyi anlatıyor, değil mi? En az 80.18 gram altın. Buraya baktığımızda arkadaşlar zekat verdiği malın cinsinde, malın cinsi ne? Altın. Altından zekat verilir mi? Verilir. O zaman malın cinsinde bir yanlışlık yoktur arkadaşlar. Zekat verdiği oranda ne demiş? 50'de 1, %2. Bu dursun. C. Zekat verdiği kişi de kime vermiş? İhtiyaç sahibi, bir de komşu, yakını. Evet. Burada da herhangi bir yanlışlık yok. Doğru. Nisap miktarında, nisap miktarı ne kadar? En az 80.18'di. Burada ne kadar? 100 gram. Demek ki nisap miktarında da hata yok. Zekat verdiği oranda bir yanlışlık var arkadaşlar. Neden? Çünkü zekat oranı burada 40'ta 1 olacaktı. Dolayısıyla arkadaşlar ne olacaktı? %2,5. Burada yapılan yanlış budur. O yüzden oran yanlış. B seçeneğini işaretleyebiliriz. 10. soru. Bu metinde sözü edilen gelenek aşağıdaki hadislerden hangisinin mesajıyla örtüşmektedir? Osmanlı ve Selçuklu döneminde şehirlerin belirli noktalarına konan sadaka taşları, İslam dininin insanlar arasındaki gelir eşitsizliğini gidermek amacıyla emrettiği yardımlaşmanın büyük bir incelikle yerine getirilmesini sağlıyordu. Evet arkadaşlar, sadaka taşlarının altını çizelim.
Cami avlularının en kuytu köşesine konan silindir şeklindeki bu taşın üst kısmında küçük bir oyuk bulunurdu. İmkanı olan insanlar bu oyuğa bıraktıkları sadakalarla yoksullara onları rencide etmeden el uzatıyordu. Bu çerçevede baktığımızda şıklara A seçeneği sadaka malı bereketlendirir. Arkadaşlar örtüşmektedir dedi, yani aynı doğrultudadır demek istiyor. Malın bereketlenmesiyle ilgili bir şey var mı metinde? Gördüğünüz gibi yok. Sağ elin verdiğini sol el görmesin. Zekatın veya sadakanın veya yardımlaşmanın gizlice yapılmasının, bu niye gizlice yapılır? Kişi rencide edilmesin diye. Aksi takdirde örnek olması için, insanlara örnek olması için iyilik açık olarak yapılabilir ama karşıdakini rencide etmeden. Yani sağ elin verdiğini sol el görmesin. Buradaki amaç ne? Niye caminin kuytu köşesinde namaz bittikten sonra ihtiyaç sahibi bir kişi varsa gitsin, utanmadan çekinmeden alsın, kimse onu görmesin ve rencide etmesin diye. Cevabımız Bursa olmalı arkadaşlar. B seçeneği olmalı. C'ye bakalım. Rızkının bol olmasını isteyen sadaka versin. Arkadaşlar böyle bir şey yok metinde. Sadaka suyun ateşi söndürdüğü gibi hataları yok eder. Bu da sadakanın bir faydasından bahsetmektedir. Buna da ulaşamayız. Cevabımız yine aynı şekilde B seçeneği oluyor. 11. Bu metne göre budama işleminin faydaları ile zekat ibadetinin aşağıdaki sonuçlardan hangisi benzeşmektedir? Meyve ağaçlarının budanma zamanıydı. Babasına yardım eden Ömer merakla sordu. Baba, dalları neden kesiyorsun? Yazık değil mi? Baba oğluna gülümseyerek şöyle dedi. Budama işlemi ağaçlarımızın daha iyi gelişmesi ve verimini arttırması için kullandığımız bir yöntemdir. Şöyle ki kestiğimiz yerlerden yeni dallar çıkar, zamanla büyür ve gürleşir. Bu sayede ağaçlarımızdan daha çok ürün alabiliriz. Ne dedik arkadaşlar? Bu metne göre budama işleminin faydaları ile zekat ibadetinin aşağıdaki sonuçlarına hangisi benzeşmektedir? Malı bereketlendirmesi diyor A seçeneği, değil mi? Mantıklı olan bu. Çünkü burada budama işleminde görünen bir kesme, bir azaltma olsa da aslında daha gür çıkar. Daha iyi yetişir. Dolayısıyla burada da zaten belirtmiş, zamanla büyür ve gürleşir. Daha iyi gelişmesi için bir yöntemdir. Zekatın zaten kelime anlamlarından bir tanesi çoğalma, bereket, genişlemedir. Yani malı bereketlendirdiğine inanılır. İnsanın iç huzurunu arttırması, eledik zaten bu yok. Toplumsal barışa katkı sağlaması, bu da yok arkadaşlar. Toplumdaki gelir dağılımını dengelemesi, böyle bir şeyden de bahsedilmediği için A seçeneğini işaretliyoruz. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı ve sağlıklı günler dilerim.